Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir selam vereyim dedim. Deniz bugün çarşaf gibi havada, biliyorsunuz çok güzel bu sıralar. Sıcak ama olsun, güzel havalar. İnşaat sesleriyle uyanıyoruz her sabah. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi mutfak temizliyorum. Ocağı temizleyecektim. Tost makinesini söktüm. Hep böyle sabah tost yapmıştık. Onlar damladı. Ben arada bir şuraları zaten cifliyorum. Çünkü tost makinesiyle kettle'ı burada çalıştırdığım için bu kısım batıyor. Geçen de söylemiştim. Şununla yapacağım. Krem cifle. Şu duvara da biraz yapalım. Hep tosttan yağ sıçrıyor. Şimdi kızlar da kendilerine tost yaptıkları için batırabiliyorlar. Rıza bile bazen kendine tost yapıyor bizim evde.
Bana da.
Tostsuz gün yok.
Anne, bana da tost yapıyor baba.
Vallahi. Evet, şuraları hep süngerleyeceğiz aşkım.
Ay şuralarda da var.
Şurada var mı? Yok.
Ay hayır, şuralar.
Onlar aksın. Güzel cifleyeceğim oraları anneciğim. Bunu da sileyim. Güzel ızgaralarını yıkayayım. Ne var ondan sonra?
Şok.
Şok.
Şoktan sen de bir şeyler alırsın anne. Anne, ben acucumu alacağım.
Bak mis gibi koktu Duru burası.
Bakın.
Ama 2-3 güne aynı olur. He Duru.
Hı hı.
Şu üstü de yapalım güzel.
Anne ben seni izliyorum burada. İzliyorum burada. Anne, üstüne tutuyor.
Evet, tost köşemizi tertemiz yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi o duvar sürekli oluyor ama ben sürekli yapıyorum. Rafı falan da sildim güzel. Prizleri de sildim. Burası tamam yani. Vallahi su içindeyim arkadaşlar. Çatlayacağım orta yerimden. Gerçekten temizlik yapıyorum. Villadamı güzel yıkadım, getirdim. Şuraya Duru çikolata döktü şimdi.
Süpürdüm salonu, balkonu, burayı. Şimdi Vileda'yla her yeri alacağım. Elimle silmeye inanın mecalim yok yani. Çamaşır makinesi çalışıyor. Bulaşık makinesini yerleştirdim. Buralardayım yani. Elif ne yapar? İş güç. Önce balkonu sileyim. Süpürme işi tamamdı zaten. Dip köşe buraları alayım. Her yer var ya toz içinde yani. Gerçekten camlar açık ya. Buraları sildim arkadaşlar. Balkon tertemiz şu anda.
Anne, elini.
Kurusun bakalım. Mutfağı da sildim arkadaşlar. Orası kurusun. Salon kaldı, giriş kaldı. Ay su içindeyim. Duru'nun da canı sıkılmış. Deminden beri böyle işimin bitmesini bekliyor. Nereye gidecekmiş? Şoka. Dün babaannesini var ya sapıttırmış ben evde yokken. Kadıncağızı dün bir yormuş ki sıkılıyorum sıkılıyorum diye. Ne yapacağız her gün bilmiyorum ya. Şurayı da halledeyim geliyorum. Şükür günlük işimi gücümü bitirdim. Hemen sonra suya attım kendimi. Ay şu an çok rahatım valla. Ama insan birazdan aynı oluyor. Nem mahvediyor insanı. Yemek işimiz var. Onu halledeceğim. Bir şeyler istedi kızlar. Onları alıp geleceğim şimdi. Valla canları sıkılıyor işte. Sabah bir arkadaş yazmış Duru neden bu kadar mızmız diye de ya canları sıkılıyor çocuklar yani mızmızlık yapıyor. Herkesinki yapıyordur. Bir tek benimki değil. Yani ben size yapmadığını da söyleyebilirdim ama olduğu gibi yansıttım. Amasra'da durmadığını işte huzur vermediğini falan bahsetmiştim ama arada böyle çıkıyor işte çocuk niye böyle şımartıyorsunuz şudur budur. Yani istedikleri olmayınca da huzurlu olmuyorlar. Ne yapalım, anne baba olarak elimizden geleni yapıyoruz memnun etmek için ama çoğu çocuk böyle yani. Bakın şimdi oradan beni çağırıyor. İstekleri var Azra ile ikisinin. Alıp geleceğim onları. Ne yapayım akşama kadar? Sıcakta parka falan da gidilmiyor. Park şu anda güneşin alnında yanıyor yani. Duru geliyorum. Duru bak geliyorum, sinirleniyorum Duru. Bak hiç gitmeyeceğim. Hiç gidip almayacağım yani. Temizlik yaptığımdan beri peşimde. Şimdi ne yapayım yani? Nasıl oyalayayım? Artık bilemedim. Neyse dün babaannesine de çok kaynamış. Yani babaannesi kaç kere Rıza'yı aramış. Rıza bu durmuyor. Hani çok mızıldanıyor. Bir şeyler istiyor falan. Bir ara Rıza iş yerinden gelmiş. Onu markete götürmüş. Bir iki bir şey aldırmış. Onu tekrar adamcağız geri bırakıp işe geri dönmüş. Tabii beni aramadılar biz orada iş yapıyoruz diye. Hani bu yazanlar vardı ya, yok görümcene gitmiyorsun, yok şöyle yok böyle diye. İşte çocuğumu bilmiyorlar. Babaanneye bırakamıyorum. Babaanne zaten hasta bir insan. Annem zaten uzak oturuyor. Gidip gelmeme değmez. Bir de orada da durmaz zaten. Oraya alışık değil çünkü bu tarafta otursa annem belki bir nebze de.
BABAANNESİNİ DE SAPITTIRMIŞ dün. Diyorum ya kaç kere Rıza'yı aramış. Ben çocuğumu biliyorum, uzun süre durmuyor. Rıza da 6'da geliyor işten. Öyle yani işte bilmeden yazıyorsunuz ya böyle. Dün gittim, beni aramadılar durmuyor diye. Evet gayet güzel işimizi gücümüzü yaptık ama akşam bir öğreniyorum eve geldiğimde ki kadını başını ağrıtmış yani. Ne yapayım ben şimdi? Her neyse gidip geleyim, görüşürüz bakalım. Marketten geldim. Duru Hanım'ın bana sürprizi var. Zıp zıp topuyla şimdi senin çiçeklerin orada ne işin var zıp zıp topunla? Ne işin var? Süpürüp sildiğimi evi ne hale getiriyorsun ya?
Ben özür dilerim.
Allah'tan çok bir şey değil de. Özür diledin de ama topla orada çiçeklerin üstünde ne işin var?
Anne, aslında top açıldı.
Hep söylüyorum sana.
Buradan düştü.
Temizledim, hallettim, süpürdüm, sildim orayı tekrardan. Şimdi motora biniyor. Bakalım babasının gelmesine 1,5 saat falan kaldı. O gelmesine yakın bir tek pilavla cacık kaldı. Yemek işini de öyle ayarlarım. Arkadaşım gelecek kahveye şimdi, Eda gelecek. Onunla birer Nescafe içeriz balkonda. Otururuz biraz öyle yani. Onun kızı da var. İnşallah onunla oynar biraz bakalım. Gelsinler, bekliyorum. Evet arkadaşım geldi. Hemen şöyle kahvelerimizi yaptık. Böyle oturacağız biraz burada. Hatta şurayı da açacağım. Esmiyor. Burayı açınca biraz karşılıklı daha güzel esiyor. Bize afiyet olsun bakalım. Saati 7 yaptık arkadaşlar. En son arkadaşım varken kahvelerimizi çekmiştim. Sonra Rıza işten geldi. Eda da kalktı. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları toparladım. Şimdi çay suyu koydum. Bir demlik çay yapacağım. Ben de nereye gidiyorum? Bir iki saatliğine Pervin ablaya geçiyorum. Bugün onun misafirleri vardı. Mahalleden komşuları gelmişti. Bayağı da güzel hazırlık yaptı. Hatta bana da gel dedi ama komşuları varken gitmeyeyim dedim. Çünkü çok uzun zaman sonra bir araya geldiler böyle. Bir de ben gitmeyeyim dedim. O beni davet etti, çok sağ olsun. Şimdi dedi gel kahve içelim. Onunla konuştuk az önce. İyi abla dedim, bir iki saatine geleyim. Onun balkonunda güzel oturacağız. Akşamlar onun balkonu güzel oluyor. Size de çekerim zaten. Daha önce çekmiştim ama. Oraya gidiyorum bakalım. Çayı demleyeyim. Ondan sonra yavaş yavaş gideyim. Evet, Rıza'cığımın çayını da demledim. Şöyle bir demlik. Haberleri izliyor zaten o. Bu da demini alsın. Bunu da akşam gelince dolaba kaldırırım bunları da. Evet ben çıktım. Çekirdek alayım en iyisi buradan. Pervin ablaya geldim. Bugün komşuları vardı, söylemiştim size. Bakın böyle çok güzel hazırlık yapmış. Tatlısı da var. Hemen çay doldurdu. Burada balkonda oturuyoruz şimdi. Evet, size Pervin ablanın mutfağından sesleniyorum şimdi. Çayımızı içtik. Mamaları da çok güzeldi. Biraz bulaşık vardı. Ben onları makineye koyarken o da bize kahve yapıyor. İçeride komşuları da var. Serpil abla var, Ali abla var. Onun kaç yıllık komşuları. Ben de dedim bunları makineye koyayım. Bir Pervin ablanın mutfağında size selam vereyim dedim. O bırak dedi, yapma dedi ama o kahve yaparken yapayım istedim.
Böyle arkadaşlar, bunun penceresinin önü de güzelmiş ha. Buradan mutfakta pencere önünde lavaboyu seviyorum ben gerçekten. Çok güzel oluyor o şekilde. Hemen şunları ayarlayalım. Bardak yeri doldu aslında da aralara sıkıştırıyorum. Bardak yeri doldu Cano da şey yapıyor.
Altına da koyabilirsin ya gönül. Sıkıntı yok.
He, altı da koyacağım.
Koy koy. Zaten onlarla dolar.
Tabakları sığdırayım bak. Takipçilerime merhaba da. <laughs>
Aa! <laughs> Merhabalar.
Pervin ablayı biliyorsunuz artık zaten.
Değil mi?
<laughs> Kahveler ondan.
Evet.
Hadi bakalım, bize bol köpüklü birer kahve yapacak.
Evet. Elifciğimi çalıştırıyorum.
Benimki ekstra köpüklü olsun bak.
Bak ya.
Ha, ekstra köpük istiyorum.
Kurban olurum. Feda olsun sana. Tabii ki yaparım.
Sağ ol canım.
Şimdi ben kaç fincan koyduğumu unuttum.
4 fincan koydun.
Hayır, buraya kaç fincan koyduğumu unuttum.
Ha? <laughs> 4 fincan koydun diyorum.
Yine bir heyecan bastı beni.
Başkasının kanalında insan heyecanlanıyor değil mi? Demin de o beni çekerken ben de sanki 5 senedir video çekiyorum.
Ay. Gerçekten mi kız?
Başkasının kanalında da heyecan basıyor. Nasıl çıkıyorum hiçbir fikrim yok da artık çekiyorum Allah'a emanet.
Çok güzelsin. Sen her haline güzelsin kuzum.
He? Sağ ol canım.
Ay orayı sen hiç elleme, onu ben hallederim.
Elleyeceğim. Dur.
Orası
Sığmayanları ayarlayacağım. Bugün komşuları gelmişti. Söylemiştim size.
evet.
Güzel kalabalık misafirleri vardı.
Elifciğim de hemen yardıma koştu sağ olsun.
Aynen.
Ben şeyi sevmiyorum. Hani böyle misafirin yanından kalkayım, mutfağı toplayayım falan.
Evet, misafirlerin yanından kalkmayayım diye yapmamış aslında. Makineye koymamış da makinen dedim boşsa ben sen kahve yapana kadar koyayım dedim.
Evet sağ ol bebeğim, teşekkür ederim.
Ben de biliyorsunuz bulaşık hastalığı. <laughs> Makine ayrı yıkıyor, ben ayrı yıkıyorum.
Evet. Ben zaten onu biliyordum dermişim Elif.
Ya bugün gerçekten ya.
<laughs> Elif gene yapar bunları demiştim.
Ne olacak? Elimize mi yapışacak da?
Ay sağ ol bebeğim, Allah razı olsun. Ben de evet tatlılarımızın tabağını da çıkartayım.
Buradan yıkayacağım varsa yıkayayım.
Yo yo içeriden yo yo konsoldan getiririm ben şimdi.
Var mı tabak? Tamam.
Onları sen koy makineye hayatım.
Tamam canım.
Ben konsoldakileri alıp geleyim.
Çatal kaşıklar kaldı bir tek. Onları da koyunca burası tamamdır. Kahveleri rahat içelim.
Annem bana geldiğinde kahvaltıya falan geliyor ya, diyor ki senle kahvaltı yapılmıyor ki. Kahvaltıyı diyor yer yemez hemen diyor bulaşığa giriyorsun. Senle diyor oturulmuyor ki diyor. Hemen diyor kaldırıyorsun bulaşığı makineye atıyorsun. Otur bir sohbet edelim. Sonra diyorum sohbet edelim. Önce mutfağı bulaşığı halledelim. Sonra diyorum sohbetimizi yapalım. Lavabonun üstünde diyorum beklemesin diyorum. Annem çok kızıyor vallahi.
Her yerden bulaşık çıkıyor yalnız, bakar mısın?
He? Bunu çalıştırırız ama bu çünkü.
Her yerden çıkıyor. Tabii tabii.
Aha, bu doldu gibi.
Şey yaparız onu. Hı hı. Şöyle tatlıları koyayım.
Senin mutfağın da diyorum bak güzelmiş, böyle pencere önü lavabo seviyorum ben.
Değil mi?
Bu açıdan güzelmiş.
İşte biraz daha geniş olabilirdi.
Geniş de başa bela. Ben de benimkinin işini bitiremiyorum.
Değil mi?
Vallahi bir o yana dön, bir bu yana dön. Benim neden ama lavabo ayrı yerde, ocak ayrı yerde çok zor oluyor.
Evet. Doğru. Onunla alakalı.
Lavabo tarafından ocağa bir şey getir. Ocaktan o tarafa bir şey. Bazen yere bile damlıyor mesela. Süzgeçte bir şey getireceksin.
Ay, evet, o açıdan sıkıntı.
Benim ocak yani çok ters yerde. Nasıl bir akla hizmet onu öyle yapmışlar ya. Lavabo dediğin ocakla yan yana olur yani.
Yani işte mutfak geniş olunca serpiştirmişler sağa sola.
He he. Sonradan yapmışlar orayı zaten. Orası oturma odasıymış.
Öyle mi?
Mutfağa katmışlar. Mutfağı büyütmüşler, anladın?
Ha, evet.
Aynen. Şunu da koyayım. Çöpüm burada değil mi? Evet, Pervin abladan da bol köpüklü kahvelerimiz.
İnşallah bol köpüklü olur yani.
Köpüklüsünü ben alırım. Ben karışmam.
Evet.
<laughs>
Çünkü makinem bozuldu ya, böyle cezvede biraz.
Evet, senin makinen vardı aynen.
Evet, acemi işi oldu ama artık idare edeceğiz.
Olsun, ben hep cezvede yapıyorum. Benim makinem var da ne?
Ben bilmiyorum, makineye alışmışım.
Kullanmıyorum makineyi ki.
Yıllarca makinede yaptım. Böyle cezvede unutmuşum neredeyse.
Şöyle kahvelerimiz de hazır. Burada da haşhaşlı tatlı yapmış bugün. Tatlımız da var. Bizlere afiyet olsun bakalım. Saat 9.30 geçti. Pervin ablanın komşuları kalktılar. Kaldık baş başa Pervin abla.
Evet.
<laughs> Nescafe ile dedik günü kapatalım dedik. Şurada serin serin oturuyoruz. Bakın balkonu çok güzel, böyle açık balkon. Böyle kahvelerimizi de aldık. Bizlere tekrar afiyet olsun. Saati 11 yaptık arkadaşlar Pervin ablanın balkonunda. Birazdan artık eve geçeceğim. Burada da veda edeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Kısmetse görüşürüz bakalım.